Merhaba arkadaşlar, bu videoda birinci dereceden denklemlerle ilgili çıkmış soruları çözeceğim. Üzerlerinde kütleleri yazılı olan ağırlıklar eşit kollu bir terazinin kefelerine şekildeki gibi yerleştirilerek terazi dengelenmiştir. A ve B kefeleri. Aşağıda verilen ağırlıklardan biri terazinin B kefesine eklenip B kefesindeki ağırlıklardan biri A kefesine aktarıldığında bu terazi yine dengede kalmaktadır. Buna göre bu işlem sırasında B kefesine eklenen ağırlık kaç gramdır? <clears throat> Şu ağırlıkları tek tek deneyelim arkadaşlar. B kefesine 40 gram eklersek toplam ağırlık 40, 20, 60, 85 gram olur. İki terazinin de dengelenmesi de gerekiyor tekrar. Buradan bir ağırlık A'ya ekleniyor arkadaşlar. İkisinin toplamı 85 artı 45 eşittir 130. 2'ye bölersek 65 gram olur. Yani ikisinin de 65 gram olması için buradaki 40 gramı B'ye ekleyip 20 gramı A tarafını tekrar geri döndüreceğiz. Bu şekilde terazi tekrar dengelendiği için doğru seçenek Edirne 40 arkadaşlar. Bir diğer sorumuz TYT 2018 yılında çıkmış bir soru. Kirazın kilogramını KTL'den, muzun kilogramını ise MTL'den satan bir manava gelen bir müşteri 3 kilogram kiraz ve 3 kilogram muz alıp manava 30 TL veriyor. Sonrasında manav ile müşteri arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Manav hiç bozuk param yok, bunun yerine 1 kilogram daha vereyim diyor. Şimdi 3 kilogram kiraz 3 muz alırsa toplam miktar 3K artı 3M olur. Kirazın kilogramına K TL idi. Muzun kilogramı M TL. 3K artı 3M 3 kilo kiraz 3 kilo muz alıyor arkadaş. Ve manav bunun yerine 1 kilogram kiraz daha vereyim diyor. Hiç bozuk param yok. Yani 1 kilogram daha kiraz verdiği zaman 30 TL'ye eşit oluyor bu arkadaşlar. 4K artı 3M eşittir 30. Müşteri daha fazla kiraz istemiyorum. Bunun yerine bana 1 kilogram muz daha ver. Ben de sana 3 TL daha vereyim. Şimdi arkadaş 3K artı 3 muz almıştı.
1 kilogram daha muz verirse manava 3 TL daha vermesi gerekiyor. 30 TL vermişti. Yani bu 33 TL'ye eşit. Alt alta yazalım. 4K artı 3M eşittir 30. 3K artı 4M eşittir 33 arkadaşlar. Alt alta topladığımız zaman 7 parantezinde kiraz artı muz eşittir 63 olur. Kiraz artı muzun kilogramı 9 TL olur. Bizden K artı M'yi istemiş. Doğru cevap Edirne seçeneği 9. Bir diğer sorumuz MSÜ 2018 yılında çıkmış bir soru. Aşağıda köşelerindeki çemberlerde sayıların yazılı olduğu 3 tane altıgenden oluşan bir düzenek verilmiştir. Bu düzenekte her bir altıgenin köşelerinde bulunan çemberlerde yazılı olan sayıların toplamı birbirine eşittir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Şu sayıların toplamı arkadaşlar birbirine eşit. Şuradaki sayıları toplarsak 7, 2, 9, 10, 18, 21, 25 olur. 25 eşittir. 8, 4, 4 daha 3, 11, 18, pardon 16, 2 daha 18 artı A eşittir. 8 olur. 16, 18, 22 artı B. Bunların 25'e eşit olması için A 7 olur, B de 3 olur. A artı B toplamı 7 artı 3 eşittir 10. Doğru cevap Ceyhan 10. Bir diğer sorumuz MSÜ 2018 yılında çıkmış. Bir dairede yer alan her bir çokgenin içindeki sayının bulunduğu çokgenin kenar sayısına bölünmesiyle elde edilen sayıların toplamına bu dairenin sayısal değeri denir. Aşağıda verilen dairelerin sayısal değerleri birbirine eşittir. Buna göre x kaçtır? Şimdi karenin içinde 6 sayısı yazılmış. 6'nın 4'e bölünmesiyle elde edilen sayıdır arkadaşlar. Şu kare içindeki sayının değeri. Artı altıgenin içinde x var. X bölü 6 olur. Bu dairenin sayısal değeri şu parantez içindeki değer. Üçgenin içinde 9'un sayısal değeri 9 bölü 3. Beşgenin içinde 10'un sayısal değeri 10 bölü 5. Yani şurası 3, burası da 2, toplam 5 olur. 6 bölü 4 3 bölü 2'ye eşit artı x bölü 6 eşittir 5. 3 bölü 2'yi karşı tarafa attım. X bölü 6 eşittir 7 bölü 2 olur. 2 ile 6 sadeleşti. 3 kalır. X eşittir 21. Doğru cevap Denizli seçeneği 21. Bir diğer sorumuz dikey geçiş sınav 2018 yılında çıkmış. A, B, C ve D pozitif tam sayılar için. Gösterimiyle A çarpı D artı B eşittir C eşittir ifade edilmektedir. Şekillerdeki gösterime göre 6, 11, 83K ve 24, 32, 80 L, K bölü L ifadesi değeri kaçtır? Şu kısım arkadaşlar A çarpı D artı B idi. Yani 6 çarpı K artı 11 eşittir 83 olur. 11'i bu tarafa atarsam 6K eşittir 72. K buradan 12 olur. Burası 24 çarpı L artı 32. Şöyle yazayım. 24 çarpı L artı 32 eşittir 80. 32'yi bu tarafa attım. 24 çarpı L eşittir 48. L eşittir 2 olur arkadaşlar. K ve L'nin değerini bulduk. K bölü L eşittir 12 bölü 2'den eşittir 6 olur. Doğru cevap Ceyhan 6. Bir diğer sorumuz TYT 2020 yılında çıkmış. Düz bir arazide yer alan bir bina ile bir ağacın yükseklikleri arasındaki fark 8 metredir. Bir süre sonra ağacın yüksekliği 2 katına çıkmış ve bu fark 3 metre olmuştur. Şu bina olsun arkadaşlar. Şu da ağaç. Başlangıçta arkadaşlar şu aynı hizada. Şu ikisi arasındaki fark 8 metre. Bir süre sonra binanın boyu hiç değişmiyor zaten. Bu ikisi arasındaki fark 3 metre oluyor. Şu aynı hizada. Buna göre binanın yüksekliği değerlerinden hangileri olabilir? Bir süre sonra ağacın yüksekliği 2 katına çıkmış. Şurada ağacın yüksekliğine HA diyelim. Binanın yüksekliği de HB olsun. HB binanın yüksekliği eşittir ağacın yüksekliği artı 8, yani HA artı 8. Burada ikinci durumda binanın yüksekliği değişmiyor. Yine HB. Ağacın yüksekliği 2 katına çıkmış. 2 çarpı HA olur. O yüzden HB eşittir 2HA artı 3. Alt alta yazdığımız zaman veya HB'ler birbirine eşit. Ağacın yüksekliği artı 8 eşittir 2 çarpı ağacın yüksekliği artı 3. 3'ü bu tarafa attım. 5 eşittir. HA'ya da karşıya atarsam HA olur. Ağacın yüksekliği 5 metre. Binanın yüksekliğini soruyor bize. HA yerine 5 yazarsam 8, 5 daha 13 olabilir. Bir durum daha var arkadaşlar. Diğer olasılıkta ikinci durumda arkadaşlar ağacın yüksekliği binanın yüksekliğinden büyük olabilir. Yine bu fark 3. Bu sefer ağacın yüksekliği HA eşittir binanın yüksekliği artı 3. HB artı 3. Buradan HB eşittir HA eksi 3 olur. Yukarıda da binanın yüksekliğinin değeri ağacın yüksekliği artı 8'di. Alt alta toplarsak veya şu ikisi birbirine eşit olduğu için şöyle arkadaşlar, burada ağaç iki katına çıkıyordu. O yüzden 2 çarpı aşağı olacak şurası. Şurası 2 aşağı. Şurayı eksi 1 ile çarptığım zaman 0 eşittir HA artı 11. Şurada bir yanlışlık yaptık arkadaşlar. Bir dakika. Şurada 2HA eşittir HB artı 3'tü. Yani HB eşittir 2HA eksi 3 olur. 2 çarpı HA eksi 3. Şurayı eksi 1 ile çarpıyorum alt tarafı. 0 eşittir HA eksi 11. Eksi 11'i bu tarafa attım. Eksi 11'i karşıya atarsam HA eşittir 11 metre olur. Binanın yüksekliğini soruyor. HA yerine 11 yazarsak HB yani bina yüksekliği 19 metre de olabilir. 16 metre olamaz. Doğru cevap 1 ve 3 Ceyhan arkadaşlar.